Bir adım öteye atmış. İçe doğru bir adım daha atmış. Rabbine yakın olmak için. Yolu yürürken ne olur? Yolu yürürken Rabbini tanımaya başlar. Arif olur. Marifet sahibi olur. Rabbini tanır. Nereden? İsimlerinden. Nereden? Tecellisinden. Nereden? Kendisine, diğer insanlara yaptığı her muameleden, her işten ona şahit olur ve şehadet eder. Buna şahit oldukça erir, erir. Nefsi erir, kendisi erir, biter. Rabbinin huzurunda biter. Görür ki Rabbinin tecelli etmediği ne bir yer, ne bir an vardır. Görür ki Rabbi Rahman ve Rahim. Görür ki Rabbi her an bir şeyinde ve her an feal. Görür ki Rabbi kime, hangi muameleyi yaparsa yapsın, o saf onun rahmeti, saf onun muhabbeti. Rabbine şehadet ederek neye eriyor? Hakka erer, hakikate erer, hak tecelli eder. Bu sefer perdenin arkası görünmeye başlar ki evet, şahit olduğu bir tek Allah. Onun için yolu yürürken biri bir adım atmış, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demişse nedir o? O mümindir, o Müslümandır, o bizim kardeşimizdir. Yani sen bir adım daha attın, onu yeremezsin. Allah'ın ona ne verdiğini sen bilmiyorsun. Belki gücü o kadardır. Herkes kendi gücünden sorumlu. Ne kadar anlaşılır onu bilmiyorum ama Allah'ın muamelesinden birkaç kelime söyleyeyim. Allah'a teslim oluyorsun. Önce İslam'ı kabul ediyor, İslam'ın dairesine giriyorsun. Sonra her bir emre teslim olurken mümin oluyorsun, iman ediyorsun, Allah'ın emrini, işini seviyor, takdirini seviyorsun. Sonra teslim oluyorsun. Her bir emrine, her bir takdirine teslim oluyorsun. Bu imandan, mümin olmaktan sonraki teslimiyet.
Sonra yolu yürürken zaten şahit olup şehadet ediyoruz. Allah Fatiha'da bize söyletiyor. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ehdine sıratel müstakim. Yalnız sana abd oluyoruz. Diyor muyuz? Diyoruz. Bir tek kendini söylemiyorsun. Hepimiz diyoruz. Hepimiz senin kulunuz. O zaman herkesi böyle görmem lazım. Herkes Allah'ın kuludur. Hiç kimse ona kul olmanın dışına çıkabilir mi? Hayır. Zanda bulundu. Kendi hakkında suizanda bulundu. Rabbi hakkında suizanda bulundu. O Allah'ın mülkünden çıkabilir mi? Kudretinden çıkabilir mi? Ben Allah'ın verdiği rızkı yemiyorum diyebilir mi? Allah yürü deyince yok ben yürüyemiyorum diyebilir mi? Bunu haddine mi düşmüş? Yok. Yine Allah'ın kuludur. Bir kul huzurda ben senin kulunum dediyse, ben sana teslim oldum dediyse, her emrine itaat ediyorum dediyse, Allah bunu kabul eder mi? Bak en baştakini söyledim. Bir adım attı, o cennete gider dedi. Bunu huzurda söyleyen birinden bunu kabul eder mi? Kabul etmiyor. Teslim oldum. Her emrine itaat ediyorum. Kayıtsız şartsız teslimiyet. Huzurunda şehadet ediyorum ki senden başka ilah yok. Olmadı diyor. Eksik. Neresi eksik? Gerçekten neresi eksik? Var mıydı eksik? Varmış. Hani diyor, İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn diyorsun ya. Hani diyorsun ya, müminler kardeştir. Sen hepsiyle beraber birden söylemem lazım. Nasıl? Nasıl yapıyorsan yap yani. Öyle. Kardeş ol. Kardeş ol. Her birine bunu söyle. Hepiniz birsiniz ya. Hepsi söylesin. Hep beraber söyleyin. Hep beraber söyleyin deyince kendini ondan ayırabilir misin? Ayıramaz. O yanlış yapınca sen de yanlış yapmış oluyor musun? Oraya gidiyor. O güzel yapınca sen güzel yapmış oluyor musun? Öyle oluyor. Ama tabii ki mazeretin olabilir. Evet. Ne diyorsun? Ya Rabbi sen Resulüne buyurdun ki onlar iman etmiyorlar diye niye kendini böyle helak ediyorsun dedin ama.
Evet, ben onu öyle söylerim, onu gönlü sükun bulsun diye. Ama onu zaten öyle yaratmışım, o zaten öyle. Öyle olacak. Gönlün böyle olması gerekir. Madem ki ona tabi oldun, imanın şartı olarak, Rabbini sevmenin şartı olarak ona tabi ol dedi. Gerisini, yanlışını, eksiğini, günahını siler. Günahlarınızı mağfiret etsin buyuruyor. Onu siler. Eksik olacak, yanlış olacak, onu siler. Ama böyle bir gönül haline sahip olman lazım. Düşünerek olmaz, hayal kurarak olmaz. O yapıyor onu. Sen çaba gayret sarf edip yolda yürüyorsun. Nasıl böyle karanlığın içinden çıkıp gündüze varınca istesen de istemesen de her yer aydınlanmış. Bu kadar bir olmak lazım. Bu kadar beraber olmak lazım. Nasıl ki zahiri olarak böyle o manevi tarafı kazanabilmek için bir olmaya çalışıyor, beraber olmaya çalışıyor, kardeş olmaya çalışıyor. Birbirimize rahmet olmaya, nimet olmaya, hidayet olmaya, nur olmaya çalışıyorsak, aynı şekilde bir de bunun manevi tarafı var ki bu zahiri çaba gayret bize o manevi tarafı kazandırır. Böyle bir hitap karşısında kul ne der? Bittim. Evet, bitti. Ne bakabilir, ne bir şey düşünebilir. Bundan ötesini söylemiyor. Ama inşallah söyleyeceğim. İnşallah siz bana onu söyletirsiniz. Durum bu kadar ciddi. Birlik, beraberlik, kardeşlik, beraber kazanmak, beraber sırat-ı müstakimde yürümek, beraber Allah'a abd olmak. Bu kadar önemli. Bunun Rabbine, Rabbinin rahmetine, Rabbinin muhabbetine şahit olması gerek. Şehadet etmesi gerek. Hiç kimse için bu kirlidir diyemez. Bu hatalıdır diyemez. Kirliyse yıka, bilmiyorsa öğret.